Kayıt Dışı İktisat'tan herkese merhaba. Bugün biraz Kanal İstanbul'un temel atılması vesilesiyle hareketlenen bir tartışma konusu var. Kanal İstanbul ciddi bir yatırım olduğu için finansal anlamda önemli bir borç alımına ihtiyaç duyuluyor. Dolayısıyla bu finansmanın sağlanması noktasında Türkiye'deki yerli bankaların verebileceği kaynaklar yetmeyecek ve uluslararası bir finansmana ihtiyaç duyuluyor. Bu finansman bağlamında da bir tartışma yapıldı. Ana muhalefet diyor ki bu finansmanı potansiyel olarak vermesi muhtemel sağlayıcılara işte eğer bu verilirse biz bunu ödemeyeceğiz. İktidar da diyor ki bu böyle olmaz. Gerekirse tahkime gidilir, o paralar bir şekilde ödenmesi gerekiyordur diye ve bununla ilgili bir tartışma yapılabilir diye düşünüyorum. Şu anlamda aslında sadece bu Kanal İstanbul'la ilgili değil, daha evvelden kamu kuruluşları tarafından veya işte bir kamu tarafından, devletler tarafından alınan borçların geri ödenip ödenmemesiyle ilgili ciddi bir iktisadi tartışma var. Bu en son da belki daha sonradan yeniden olmuştur ama benim hatırladığım kadarıyla en son Yunanistan'da 2008 yılında gerçekleşen borç krizi sırasında Yunan ekonomisi sarsan borç krizi sırasında da yaşanmıştı. Tabii daha evvelki örnekleri de var. Ekvator'dan bir örnek var. Birazdan bahsedeceğim. Biraz bu konuları konuşmak istiyorum. Çünkü bunun bir iktisadi yansıması var. Tabii hukuki boyutu da var. Uluslararası kamu hukuku, International Public Law bağlamında da bu tartışma yapılıyor ki göstereceğim bazı çalışmalarda aslında o alandan. Öncelikle şöyle bir tanım yapmak istiyorum. Yani bu borcun ödenmesi gerekiyor mu veya işte ödenmesi olur mu? Devletler borç aldığı zaman bu illa Kanal İstanbul için olması gerekmiyor. Herhangi başka bir şey için de. Yani işte Osmanlı döneminde alınan borçları düşünelim mesela. Borç alınmış ve Dolmabahçe Sarayı yapılmış. Bu borcun geri ödenmesi gerekir mi? İşte bununla ilgili Alexander Nahum Sack isimli bir hukuk teorisyeni var. Kendisi Rusya doğumlu. Daha sonradan İngiltere'ye ve Amerika Birleşik Devletleri'ne göç ediyor. Ve uzun yıllar Amerika'da yaşıyor. Bildiğim kadarıyla NYU'da da hukuk bölümünde ders veriyor. Northwestern'de hukuk bölümünde ders veriyor. Bu Alexander Sack'ın ortaya attığı bir teori var. İşte buna da odious debt teorisi deniyor. Odious debt, debt borç demek Türkçesi. Odious da böyle çirkin, iğrenç gibi bir şey aslında tam karşılığı. Yani odious debt'i tam böyle daha anlamını karşılayacak şekilde nasıl çeviririz bilmiyorum ama hani işte çirkin borç, kötü borç diyebiliriz belki. Tabii ödenmesi gerekmeyen borç anlamında çıkabilir buradan. Tabii Alexander Sack sadece bu kavramı ortaya atmıyor ki bu kavramı ortaya atarken Meksika'da Avrupa'dan Meksika'nın başına kral olarak getirilen, işte imparator olarak getirilen Maximilian zamanında ciddi bir savaş, iç savaş olmuş Meksika'da ve tabii o çok ciddi bir iç borç, yani dış borç aslında birikmiş Meksika'da. O borcun ödenmesi gerekir mi gerekmez mi tartışmasından başlıyor. Ama sonra pek çok ülke tarafından aslında kullanılmaya çalışılıyor. Her ne kadar hukuki anlamda çok da fazla destek bulamasa da bu odious debt kavramı. Alexander Sack diyor ki bir debt'in yani bir borcun odious sayılması için 3 tane koşul vardır. Bir tanesi Bu borç işte halkın bilgisi olmadan alınacak. Tabii bu halkın bilgisi olmadan alınacak lafı biraz da bir şey. Muğlak yani neye göre bilgisi olmayacak? Hani bunu nasıl ölçeceğiz bilgisi olup olmadığını? Daha ziyade tabii demokratik olmayan rejimlerde veya daha az demokratik rejimlerde halkın bilgisi olmadan borç alınıyor diyebiliriz. Yani mesela Osmanlı döneminde alınan belki borçları sonuçta ortada bir demokratik yönetim yok, bir kontrol mekanizması yok doğru düzgün. Dolayısıyla bunu halkın bilgisi olunmadan alındı diye varsayabiliriz. Daha sonradan bu borç yine kamunun yararı için harcanmayacak. Tabii mesela saray yapımına harcandıysa kamunun yararı için harcanmayacak gene diyebiliriz. Ama tabii yine de bu halkın yararına harcanmayacak, kamunun yararına harcanmayacak kavramı da ölçmesi çok kolay bir şey değil itiraf etmek gerekirse. Üçüncü şart, iki şart oldu şu ana kadar. Yani halkın bilgisi olmadan alınacak, halkın yararına harcanmayacak. Üçüncü şart ise borcu verenler, borcu alanlar değil, borcu verenler bu iki şartın farkında olacaklar. Yani halkın bilgisi olmadan alındığını ve halkın yararına harcanmadığını bilmelerine rağmen bu borcu verecekler. İşte o zaman odious debt olur ve ödenmesi gerekmez diyor Alexander Tabb. Tabii biraz daha basitleştirerek anlatıyorum. Bu daha sonradan hani uygulanmaya çalışılıyor açıkçası. Yani Korsika'da bir örneği var. Haiti'de uygulanmaya çalışılıyor gibi oluyor. Ama en güncel örneği Ekvator'da Rafael Correa, ki Rafael Correa University of Illinois Urbana-Champaign'den, yani saygın işte ilk 50'de sıralamalarda vesaire ilk 50'de yer alan bir iktisat bölümüdür. Oranın ekonomi bölümünden, iktisat bölümünden doktoralı. İktisatçı yani aslında meslekten iktisatçı diyebiliriz. O başkan olduğunda ki daha evvelden Finans Bakanlığı, Maliye Bakanlığı yapıyor. Maliye Bakanlığı'ndaki popülaritesinden sonra başkan oluyor aslında. Ki şu anda ülkeden uzaklaştırılmış vaziyette, o da ayrı bir hikaye. Ama başkanlığı sırasında işte Ekvator'un da tabii tarihi diktatörlüklerle, askeri diktatörlüklerle vesaire dolu ve tabii çok ciddi bir borç yükü var. Bu veya Ekvator sonuçta işte gelişmekte olan bir ülke maalesef veya tırnak içerisinde az gelişmiş bir ülke ki işte petrol gelirleri vesaire olmasına rağmen işte Rafael Correa bu ülkenin ciddi borç yükü altında ezildiğini görüp bir komisyon oluşturuyor. Hatta bununla ilgili eğer izlemek isterseniz Debtocracy diye bir belgesel var. Bu Debtocracy belgeseli 2011 yapımı olması lazım. Daha ziyade Yunan kriziyle ilgili bir belgesel. Ama Yunan krizine uygulanabilirliği açısından Ekvator'da örnek veriyor. Aslında biraz da sol perspektiften çekilmiş bir belgesel. Ben bu belgeseli pek çok derste özellikle Avrupa Birliği üzerine olan bir yüksek lisans programı vardı. Var, hala var Boğaziçi Üniversitesi'nde. MAPES'te adı sonradan MIR oldu galiba. Master of International Relations. Orada açık ekonomi dersi verirken mutlaka öğrencilere her dönem izlettiriyordum ve tartışıyorduk sınıfta. Tavsiye ederim. Çok güzel bir belgesel. Biraz tabii artık eski kaldı 2011 yapımı olduğu için ama yine de içinde gerçekten hani iktisadi açıdan önemli bilgiler var ki bunların bir tanesi de odious debt. Bu aynen bu bahsettiğim bütün kavramlar orada da geçer ve hatta Ekvator'un bu odious debt kavramını nasıl uyguladığı Rafael Correa'nın işte kurduğu bir komisyon var. Bu komisyonda pek çok heterodoks iktisatçı var yer alan. Onlar böyle gerçekten Ekvator Devleti'nin yaptığı borç sözleşmelerini, uluslararası borç sözleşmelerini böyle sözleşme sözleşme inceliyorlar. Bayağı da uzun sürüyor yani aylarca sürüyor ve onların hani gerçekten o paralar nereye harcanmış, kimden alınmış, ne zaman alınmış, bunlara bakıyorlar ve baktıkları zaman da önemli bir kısmını aslında bu odious debt'tir diye klasifiye edip kenara koyuyorlar. İşte Ekvator da bu şekilde sanırım %80 civarında bir borcu da ödemiyor Rafael Correa zamanında. Bu da ilginç bir bilgi aslında. Yani dolayısıyla bunun örnekleri var, yok değil. Çok uluslararası hukuki literatürde, yani International Public Law'da çok geçerli bir argüman olarak görülmüyor açıkçası odious debt. Yani ülkelerin borçlarından kaçmaları için çok geçerli bir argüman olmasa da sonuçta bahsettiğimiz şey sovereign debt. Şimdi egemenlerin borcu, yani egemen devletlerin aldığı borç. Şimdi bununla ilgili aslında biraz literatürden de bahsedeceğim size ama çok kısaca. Burada şöyle bir ayrım yapmak lazım. Yani ben bir borç aldığım zaman bankadan veya bir şirket borç aldığı zaman bu borcu ödenmesini sağlamak için çeşitli yollar var. Yani sonuçta mahkeme kararıyla şirketin varlığını el koyabiliyorsunuz. İşte ne bileyim konut kredisi çektiniz, ödemediniz. Konuta el konulabiliyor, satılabiliyor, ipotek var üzerinde zaten vesaire. Bunları, borçları burada ödenmesini sağlamak için güçler, yani yollar var. Şimdi uluslararası borçlarda, yani devlet borçlarında, sovereign debt dediğimiz egemen borçlarda, yani hani egemen güçlerin aldığı borçlarda ki bunlar devletler oluyor. Devletlerin aldığı borçlarda nasıl sağlayacaksınız? Yani bir devlet borcunu ödemedi. Şimdi bir kere burada devletin varlıklarını zaten diyelim ki işte X ülkesi ödemedi borçlarını, yurt dışına işte yatırımcılar olan borçlarını. Bir kere X ülkesinin hani haczedebileceğiniz tırnak içerisinde kaynaklarının çoğu zaten X ülkesinin sınırları içerisinde. Dolayısıyla çıkıp da X ülkesinin sınırları içerisinde X devletinin varlıklarını haczetmek çok mümkün olmayabilir uluslararası yatırımcılar için. Kaldı ki yurt dışında bile olsa bu varlıkların bir kısmı, yurt dışındaki varlıklar da her ne kadar son yıllarda bunların üzerindeki koruma tedbirleri azaltılıyor olsa da bunları haczetmek de veya işte bunları sonuçta kullanarak borcun geri ödenmesine kullanmak da çok kolay bir şey değil. Dolayısıyla tabii sonuçta tankla tüfekle de ülkeye girip borcu alamayacağınıza da göre uluslararası bir yatırımcı olarak hani kolay değil. Tabii ki yani uluslararası sermaye piyasalarının verdiği bazı cezalar olabilir. Sonuçta işte borcunuzu ödemediğiniz zaman belki belli bir süre kolay kolay borç bulamayabilirsiniz veya bulsanız bile çok yüksek faizle borç bulabilirsiniz vesaire. Ama yani sonuçta Wikipedia'ya girip bakarsanız eğer hemen hemen işte iktisat tarihinde bu borç krizlerinin, yani egemen borç krizlerinin, sovereign debt crisis'in ortaya çıktığı yıllarla ilgili çok sayıda örnek var. Tabii bir kısmı bunların geçtiğimiz yüzyıllardan, bir kısmı 20. yüzyıldan örnekler ama veya 21. yüzyıldan örnekler ama bunların çoğunda da göreceğiniz gibi her ne kadar pek çok ülke belli dönemlerde borçlarını ödemekte zorluk çekse de veya hatta ödemese de, tırnak içerisinde iflas ilan etse de sonraki yıllarda kolay kolay borç bulabilmiş. Yani aslında çok da ülkeleri ileriki yıllarda borç bulmalarını sınırlandıran bir şeyi yok. Öncelikle onu da söylemek lazım.
Kısaca bununla ilgili literatürden de bahsedeyim. Odious debt kavramı çok maalesef iktisada çok girmiş bir kavram değil. Yani çok fazla açıkçası iktisadi makale bulmak kolay olmadı bununla ilgili. Yok yani aslında. Daha ziyade hukuki bir kavram. Zaten ortaya atan kişi de hukuki olarak bu konulara eğilen bir insan. Alexander Sack bahsettiğim kişi. Ve bir tane American Journal of Economic Perspectives, American Economic Association dergisinden bir çalışma buldum aslında. Bir onu göstereceğim. Economics and Law of Sovereign Debt and Default. Aslında bu odious debt'ten bahsetmiyor ama biraz işte egemen borçlarından bahsediyor ve aslında bu dakikaya kadar egemen borçlarından, sovereign debt'lerden bahsettiğim kamu borçlarından, uluslararası kamu borçlarından işte ne zaman bunlara iflas edildiğinde ne olur, etkisi ne olur, bu iflası engellemek için ne yapılabilir vesaire gibi literatürü özetleyen veya işte bununla ilgili Journal of Economic Perspectives zaten teknik olmayan makaleler yayınlayan bir dergidir. Daha ziyade hani akademik dünya ile akademik olmayan iktisat dünyası arasında bağlantıyı kurmak için yayınlanan bir dergidir. Böyle bir çalışma var. Bunu tavsiye ederim. Ugo Panizza, Federico Sturzenegger ve Jeromin Settelmeyer tarafından yazılmış. Economics and Law of Sovereign Debt and Default 2009 yılında. Tam da aslında işte 2008 Yunan borç krizinden sonra yazılmış bir çalışma. Aynı zamanda yine bir çalışma daha var. Onu da göstermek istiyorum. Empirical Research on Sovereign Debt and Default diye. Bu da Annual Review of Economics'e çıkmış bir çalışma. Gene bir literatür taraması çalışması. Bu da gerçekten Empirical Research on Sovereign Debt and Default. Yani Sovereign Debt and Default, egemen borçları ve bunların iflası durumlarında tabii pek çok örnek var. Bununla ilgili yapılmış pek çok ampirik çalışma var. Onları özetleyen bir çalışma. Yine bir daha teorik bir makale. Bunu da tavsiye ederim açıkçası. American Economic Review'da çıkmış bir çalışma. 2006 yılında. Yazarları da Sema Jayachandran ve Michael Kremer. Michael Kremer biliyorsunuz zaten Nobel ödülü aldı yakın zamanda. Bu da aslında makalenin başlığı Odious Debt ama Odious Debt'ten bu teorik makale bu arada. Yani bir teorik model de geliştiriyorlar bununla ilgili. Ve işte bu en azından borç verme engellemeleri veya işte buna belki loan sanctions diyebiliriz. Yani her nasıl mesela bir ülkeyle iktisadi krize girdiğiniz zaman diyelim ki ona trade sanction uygulayabiliyorsunuz. İşte Amerika bunu yapıyor. Ticareti durduruyor mesela o ülkeyle. İşte uluslararası sermaye piyasaları da bir ülkeye loan sanction, yani işte onunla ilgili sermaye tırnak içerisinde ticaretini, sermaye giriş çıkışını veya işte borç verme uygulamasını durdururlarsa ne olur? Bu makaleyi cidden tavsiye ederim. Yani şu açıdan tavsiye ederim. Biraz en azından bu odious debt kavramına teorik açıdan yaklaşan bir çalışma diye. Keza yine bu tabii bunun çok sayıda makale var. Bu bir değil, iki değil ama yani bir tane örnek sadece göstereyim dedim. The Concept of Odious Debt in Public International Law. Dediğim gibi bu Public International Law ki bizim Türkiye'deki hukuk fakültelerinde böyle işte yani seçmeli veya böyle çok düşük kredili, kolay geçilen tırnak içerisinde çok da fazla önemsenmeyen bir ders olarak okutulur maalesef. İyi bir şey değil bu. Dolayısıyla uluslararası hukukçularımızın sayısı oldukça az. Bunu da birkaç defa daha önce söylemiştim herhalde. Ama neyse, bu Public International Law'un bir alanı ve aslında hukuk kuruluşu olmayan, biraz bizim böyle Birleşmiş Milletler'in iktisadi işlere bakan kuruluşu gibi görünen işte UNCTAD, United Nations Conference on Trade and Development tam bir working paper olarak çıkmış gene 2007 yılında Concept of Odious Debt in Public International Law. Bu biraz işte yazan da hukukçu zaten bir odious debt kavramının hukuktaki yeri, kullanılabilitesi, kullanılabilirliği diyeyim daha doğrusu, daha güzel Türkçeyle. Bundan bahseden bir çalışma. Bunu da tavsiye ediyorum. Biraz daha, yani çok da aşırı teknik bir çalışma değil aslında, hukuk okumayanların da anlayabileceği bir çalışma. Benim gördüğüm kadarıyla bunları da tavsiye ederim. Odious debt demişken. Ama dediğim gibi yani ampirik çalışmaları özetleyen bu Annual Review makalesini, keza yine daha böyle teknik olmayan bir dilde yazılmış işte egemen borçlarıyla ilgili çalışmayı ve tabii biraz daha teorik olan bu odious debt çalışmasını da ayrıca ek olarak tavsiye ederim. Odious debt kavramı da bu şekilde. Tabii diyeceksiniz son olarak söylemek gerekirse bu Kanal İstanbul için kullanılabilir mi? Neden olmasın? Yani kullanılabilir tabii ki. Dediğim gibi bu ispatı kolay bir şey değil. Yani odious debt'in işte 3 tane şartını saydım. Halkın bilgisi olmayacak, halkın onayı olmayacak, yani bilgisi onayı olmayacak, halkın yararına harcanmayacak. Kanal İstanbul böyle mi? Ya halkın bilgisi yok mu? Bilgisinden ziyade onayı yok mu? Yani sonuçta bununla ilgili bir referandum yapılabilir. Veya bilmiyorum, bir belki yerel seçimler, İstanbul'daki yerel seçimler buna bir işaret olarak konulabilir mi? Çünkü Kanal İstanbul bu seçimlerde, yerel seçimlerde, İstanbul'daki yerel seçimlerde bir hani tartışma konusuydu. Çünkü bir taraf Kanal İstanbul'u ittireceğini bahsederken diğer tarafta Kanal İstanbul'a karşı olduğunu iptal ettireceğinden bahsediyordu ve bu iptal ettireceğini iddia eden, söyleyen taraf kazandı sonuçta seçimleri. Dolayısıyla halkın onayı var mıdır? Bence tabii tartışmalı. Yani olmadığı savunulabilir mi? Savunulabilir. Halkın yararına mı bu proje? Yararına olmadığı ile ilgili çok sayıda bilimsel görüş var. Bilimsel görüş var, sosyolojik görüş var, işte çevresel görüş var vesaire. Bunları da düşünmek lazım. Bir de tabii borç verenlerin şu anda bildiğimiz kadarıyla bu konuda finansman sağlayan bir uluslararası konsorsiyum veya yatırımcı yok. Ama ileride olursa bunların bilgisi dahilinde olacak. Çünkü zaten hani ben biliyorsam bunları sonuçta veya işte kamuoyuna açık yaşanıyor her şey zaten. Onlar da biliyor olacaklar. Dolayısıyla odious debt kavramı sağlayacak mı? Bence tartışılabilir en azından. Yani ben kesin sağlayacaktır, sağlar demiyorum tabii ki ama en azından tartışmaya değer, sağlayabilir diye de düşünüyorum açıkçası. Onu da söylemiş olayım. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.